Herkese merhabalar. Bir pazartesi akşamı daha ekonomi ekranında hep beraberiz. Özellikle daha önceki yayınlarda bahsettiğim bir kar satışı durumu vardı. O başladı. Tekrardan bir hafif toparlama gösterse de Borsa İstanbul cephesinde satışların derinleşme ihtimalinin arttığını görüyoruz. O yüzden ciddi anlamda bugün tabii ki kısa bir şekilde küresel piyasalarda açıklanacak önemli veri akışını bahsedeceğiz ama Borsa İstanbul'u saatlik periyottan alıp haftalık periyoda kadar grafik üstünde biraz detaylı olarak incelemek istiyorum. Çünkü daha önceki videolarda da bahsetmiştim 5300-5600 bandı çok önemli diye. Bu bandın üzerinde çok fazla bir momentum potansiyel bulamadı. Kar satışlarına maruz kalmaya başladı Borsa İstanbul. Böyle bir süreçte takip etmemiz gereken seviyeler hangi seviyeler? Geri çekilmeler nereye kadar devam edebilir? Kar satışları derinleşebilecek bir satış baskısına maruz kalabilir mi? Bunları hep birlikte inceliyor olacağız. Ondan sonra bugün aslında vurgulamak istediğim konu şu: yangında ilk kurtarılacaklar dolabınız olsaydı ve bunun içinden Allah göstermesin tabii ki bir yangın çıkması durumu olsaydı neleri kurtarırdınız? Ben neleri kurtarırdım? 2023 için özellikle 4. çeyreklik bilançolar yavaş yavaş açıklanmaya başlanacak. Orada dikkat çeken sektörler ve hisseler. Daha önceki yayınlarımda bahsettiğim önemli hisseleri vurgulayacağız. Şimdi baktığımız zaman salı günü yurt içi piyasalarda bir sanayi üretimi verisi gelecek, bir de işsizlik oranı verisi gelecek. Bunlar ciddi anlamda yurt içi piyasalar için önemli veriler diyebiliriz. Takip edilmelidir. Veri saatlerinde dolar TL, euro TL eskisi kadar oynak değil ama Borsa İstanbul'da bir volatilite artma durumu olabilir. Onun dışında Perşembe günü bütün küresel piyasaların odağında yer alan bütün merkez bankaların, traderların, fon yöneticilerinin ve küresel ticareti bir şekilde yöneten isimlerin dikkat ettiği ABD'de enflasyon verisi gelecek. ABD enflasyon verisi neden önemli? Fed kararını bu veriyi daha da düşürmeye çalışarak geçiriyor günlerini. 2022 senesindeki doların piyasaları domine etmesi, Fed'in agresif tona bürünmesi, şahin politikaları, ciddi ve sert faiz artışı, varlık alım programını sonlandırması ve sıkı para politikasına devam etmesi tamamen resesyonla burun buruna gelme ihtimali olsa bile bunu göze alarak tamamen enflasyonu düşürmeye yönelik başlatmış olduğu bir sürecin 2023 senesindeki ilk meyvesini toplayacak mı toplamayacak mı onu göreceğiz. %10 seviyelerinden düşüş gösteren bir enflasyon seviyesi vardı. %7.1 seviyesine kadar düşüş gösterdi. Küresel piyasalardaki bu süreçte beklenti %6.5 olarak karşımıza çıkmakta. %6.5 seviyesi gelirse ABD enflasyon verisi, dolar cephesindeki fiyatlamalar veya da Fed'in atacağı adımların yorumunu nasıl yapacağız derseniz, eğer enflasyon ciddi anlamda düşüş eğilimi gösterirse ve Fed başarılı bir adım atmış olursa Bunun meyvesini yemiş olursa şu şekilde yorumlayabiliriz. Bundan sonraki süreçte daha ılımlı bir politika izleyebilir. Faiz artışlarını daha fazla zamana yayabilir. Faiz artış oranlarını azalan ivmeyle arttırabilir. Ya da sözlü yönlendirmelerini şahin tondan biraz daha güvercin tona evriltebilir diyebiliriz. Enflasyon verisindeki düşüş Fed'in sıkı para politikasının ilerleyen zamanlarda gevşemesine olanak sağlayabilir. Bu da küresel piyasalarda dolar aleyhine rüzgarların esmesine neden olabilir. Emtia cephesinde, kripto tarafında ve borsa tarafında tekrardan yukarı yönlü, özellikle ABD borsalarında yukarı yönlü ivmelenmeler görebiliriz. Şimdi gelelim yurt içi piyasalara, Borsa İstanbul'a. Borsa İstanbul kar satışlarına maruz kaldıktan sonra çok ciddi bir şekilde dip aradıktan sonra hemen bir toparlama göstermişti ve haftayı benim çok önemli bir şekilde altını çizdiğim, vurguladığım 5300 seviyesinin hemen üzerinde kapatmıştı ki bu olumlu bir sinyaldi. Fakat haftaya satıcılı bir seyirle başladı ve 5300 seviyesinden kademe kademe baskılandığını görüyoruz. Şu anda çok kritik seviyelerde olduğundan dolayı periyodik olarak detaylı bir şekilde incelemek ve sizlerle paylaşmak istedim. Grafiklerde 1 saatlik grafikten başlamak istiyorum. Dikkat ettiyseniz 1 saatlik grafiklerdeki yaşanan düşüşlerden sonra tekrardan saatlik bazda tepki alımlarının geldiğini görüyoruz. Burada kırmızı olan hareketli ortalama 200 periyotluk hareketli ortalama, siyah olan 50 periyotluk, mor olan da 89 periyotluk hareketli ortalama. Bu hareketli ortalamaların altında kaldığını ve Bollinger Bandı'nın aşağı yönlü geri çekildiğini görüyoruz. Saatlik bazda hafif bir düşüş daha devam edebilir ama tekrardan 4800'lere yaklaştıkça bir tepki alımının gelebileceğini söylüyor bize şu andaki indikatörlerin tılsımı dili diyebilirim. Hemen 2 saatliği inceleyecek olursak 2 saatlikte 200 periyotluk hareketli, üstel hareketli ortalamaya çok yaklaştı. Oraya doğru geri çekilmelerin yaşanma ihtimali, yani 5080 seviyelerine doğru geri çekilmelerin yaşanma ihtimalinin kuvvetle muhtemel olduğunu söyleyebilirim. 2 saatlik bazda, yani bir seansı ikiye böldüğümüzde o seansın yarısında daha çok 2 saatlik, 3 saatlik grafiklere baktığımızda 5000 seviyesinin altına yaşanacak her sarkma ve seanslık bazda 5000 seviyesinin altında olası yaşanabilecek bir kapanış aşağıyı daha fazla derinleştirebilir. Çünkü 3 saatlik grafiği incelediğimizde de artık ciddi hareketli ortalamaların altına geçtiğini görüyoruz endeksin ve tekrardan burada 200 periyotluk hareketli ortalama, yani kırmızı olan da 3 saatlikte de geldiğinde ve oradan bir tepki alımı yaşadığını görüyoruz. O tepki alımının tekrardan 89 periyotluk ve 50 periyotluk üstel hareketli ortalamalarda da sınırlı kaldığını ve tekrardan baskılandığını görüyoruz. O yüzden birçok hareketli ortalamanın endeksin üzerinde seyrediyor olması endeksin bir miktar daha aşağı baskılanabileceğini, ortalığın biraz daha yangın yeri olabileceğini Ama paniğe kapılmamak gerektiğini de altını çizmek istiyorum. 4 saatlik grafiği incelediğimizde ki özellikle ben 4 saatlik grafikleri ciddi anlamda incelerim. Orada 89 periyotluk hareketli, üstel hareketli ortalamanın altına sarktığını görüyoruz. Son seansın sonlarına kadar hep bu seviyenin üzerinde, 5200'lerin üzerinde tutunmaya çalıştı. Ama tekrardan oradan satıcılar devreye girdiği için alıcılarla satıcıların kıyasıya rekabetinde satıcılar daha bir ön planda koşuyu bitirerek seansın sonuna doğru bu seviyenin altına endeksi çekti. Burada endeksin derinleşmesi durumu ne şekilde daha çok gerçekleşir diyebilirsek 50 periyotluk 89 periyotluğu üstünden kesip altına doğru inmiş olursa ve fiyatlar da bu hareketli ortalamaların altında baskılanmaya devam ederse biz birazdan göstereceğimiz günlük grafikte ve buradaki 4 saatlik grafikteki kırmızı çizgi olan 200 periyotluk ortalama olan 4700'ler direkt 4730'lara denk geliyor. Günlük grafikte de şimdi göreceğimiz çok ciddi anlamda bir seviye var. 50 periyotluk 4930'lar. 4800 seviyesini ben daha önceden de vurgulamıştım. 5300 seviyesinin altında kaldığı sürece Borsa İstanbul'da düşüşler bir miktar daha devam edebilir. Bu da 4930 ila 4730 bandı arasında bir miktar sakinleşebileceği, konsolidasyon evresinin kar satışlarının bir miktar daha ivme kaybedebileceği ve tekrardan alıcıların piyasaya girebileceği bir seviye olarak belirtebilirim. 4800 ilk etapta takip edilmesi gereken çok kritik, hem teknik hem de psikolojik açıdan önem düzeyi yüksek bir destek seviyesi diyebilirim. Borsa İstanbul'u bir de haftalık bazda görelim. Çünkü haftalık bazda da stokastik ve RSI indikatörlerinden bahsetmek istiyorum şu anda. Aşırı alım bölgesinde olduğunu gösteriyor. Kar satışlarının gelmeye başladığını gösteriyor. Ama ben iki tane stokastik indikatörü kullanırım. Birini 10-3-3 periyotlarda, birini de 5-3-3 periyotlarda. Çünkü slow motion ya da slow time'da verilebilecek tepkileri 10-3-3 indikatörüyle daha rahat gözlemleyebiliyoruz. Diğeri daha hızlı tepki veriyor ama erken ve yanıltıcı tepki verebiliyor. Ben o yüzden hem aşırı alım bölgesini hem de kar satışlarının ya da tepki alımlarının ya da aşırı satım bölgesinin nerelerinde olduğunu görebilmek için stokastik indikatörünü, trend yönü gücü ve gene aşırı alım, aşırı satım bölgelerini kontrol etmek için de RSI indikatörünü kullanıyorum. O yüzden bunlar bütün grafiklerin altında var. Haftalık bazda da aşırı alım bölgesinde olduğundan dolayı bir kar satışının geldiğini görüyoruz. 4800 kırılıp altında ciddi anlamda kalıcılık sağlanamadığı sürece Borsa İstanbul cephesinde düşüşlerin geçici olduğunu, kar satışıyla kalabileceğini ve paniğe kapılmaması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Ama 4800 altında yaşanabilecek bir haftalık kapanış satıcılı seyrin daha da derinleşmesine neden olabilir. Çünkü aşırı alım bölgesinde Kar satışları geldi. Bu kar satışlarının satış baskısına çevrilip çevrilemeyeceğini gözlemlememiz için 4800 seviyesini takip etmekte fayda görüyorum. Borsa İstanbul'da kar satışları bir miktar daha devam edebilir diyeyim. Şimdi geçelim. Yangında ilk kurtarılacaklar dolabına bugün ben hangi 5 hisseyi koydum? Öncelikli olarak Türk Hava Yolları ve Pegasus kıyaslaması yapacağız. Temel verilere dayanarak ve teknik grafikler üzerinde. Ulaştırma sektörü özellikle havacılıkla ilgili olan sektörlerde her zaman yukarı yönlü algı potansiyel orta ve uzun vadede korunuyor tabii ki. Teknik verilere bakacak olursak öncelikli olarak Türk Hava Yolları'ndan bahsetmek istiyorum. %50 oranında halka açık bir şirket. Burada net kar büyüme oranı güzel. O veri çok güzel. Yani %331'lerde çok hoş bir veri. Temettü açıklamıyor, açıklamadığı. Öz sermaye karlılığı 33.85'lerde benim dikkat ettiğim, kontrol ettiğim seviyenin üzerinde diyebilirim. FK oranı 4.80, FD FAVÖK oranı da 5.15 ile ciddi anlamda ucuz olduğunu, düşük olduğunu gösteriyor kendi sektörüne de göre. Bunu teknik anlamda incelemeden önce hemen ben bir de Pegasus'un temel verilerini vermek istiyorum ki aynı sektörde olduklarından dolayı hızlı bir şekilde kıyas yapılabilsin. Araya grafik, teknik girmesin. Tekniklerini ayrı hemen arka arkaya inceleriz. %43 oranında Pegasus'un halka arz olduğunu görüyoruz. Bu biraz daha az Türk Hava Yolları'ndan. Pegasus'ta net kar büyüme oranı %715. Ciddi anlamda çok çok güzel bir seviye, büyük bir seviye. Gene bu da Türk Hava Yolları gibi temettü verimini açıklamıyor şu anda, yani yok diyebilirim. Temettü veren bir hisse değil. Öz sermaye karlılığı 23.39. FK oranı 24.88, FD FAVÖK oranı ise 8.59. Bu ne demek oluyor? Türk Hava Yolları'na göre daha pahalı. FK oranına ve FD FAVÖK oranına göre inceleyecek olursak Türk Hava Yolları ve Pegasus'u, Türk Hava Yolları daha ucuz kalıyor Pegasus'a nazaran. İkisi de ulaşım sektöründe, havacılık, ulaştırma sektöründe. Yangında ilk kurtarılacaklar dolabında seçtiğim iki hisse ama hangisi daha ucuz dersek Türk Hava Yolları. Şimdi hemen Türk Hava Yolları'nı grafik üzerinden inceleyelim. Teknik seviyeler üzerinden daha detaylı bilgi verebilelim. Bugün ortalık yanarken Türk Hava Yolları gene bir miktar daha dengeli duruşunu korumayı başardı diyebilirim. Türk Hava Yolları'nda Borsa İstanbul'daki gelen kar satışı kadar bir kar satışı geldiğini görmüyoruz. Türk Hava Yolları yukarı yönlü potansiyelini korumaya devam ediyor. Ama Türk Hava Yolları'nda olası bir geri çekilmede 136.40 gibi önemli bir destek seviyesi var. Hem Bollinger Bandı'nın ikinci standart sapmasına denk geliyor hem de 89 periyotluk üstel hareketli ortalamaya geliyor ki 4 saatlik bir grafikte ki bu seanslık bazda ciddi anlamda bir örneklem oluşturuyor diyebiliriz bize. Buraya doğru olası geri çekilmelerde ben Türk Hava Yolları'nda alıcıların tekrardan devreye girebileceğini düşünüyorum. Ama bir miktar geri çekilme yaşanırsa 127.70 seviyesi karşımıza çıkmakta ki 127.70 seviyesi Türk Hava Yolları için gerçekten alıcıların devreye girebileceği alım fırsatı yaratan önemli bir teknik seviye diyebilirim Türk Hava Yolları için. Direnç olarak da 148.10 ve 154 seviyeleri, özellikle 154 seviyesi benim orta vadede hedeflediğim bir seviye diyebilirim Türk Hava Yolları için. Hemen Pegasus'un grafiğine geçelim. Zaten onu da az önce değerlendirmiştik. Şu anda Pegasus hafif kar satışı yiyor. 50 periyotluk üstel hareketli ortalamanın altında baskı yiyor. 89'da ve Bollinger'ın ikinci standart sapmasına doğru geri çekilme ihtimali çok yüksek. Özellikle 459 seviyesi birinci etapta karşımıza çıkmakta. 459'un altında yaşanabilecek olası sarkmalarda ise 428 seviyesi de Pegasus için alıcıların devreye girebileceği önemli bir destek seviyesi diyebilirim. Yukarı yönlü potansiyelini koruduğunu söylemiştim. Hem bilanço bazlı dikkat çeken hem de sektörel bazlı dikkat çeken bir hisseydi. 503 seviyesi ve 527 seviyesi de hedeflenebilir önemli direnç kademeleri diyelim. Şimdi geçelim petrokimya sektöründe. Daha önceki videolarımda ben Tüpraş'ı değerlendirmiştim. Şimdi hemen onun aynı sektöründeki rakibi demeyeyim, kardeşi dostu diyeyim, Petkim'i değerlendirmek istiyorum. Çünkü hem petrokimya sektörü daha önce de vurguladığım ve potansiyel gördüğüm bir sektördü. Ve de Tüpraş'ı yaptık, Petkim'i yapmak olmaz diyelim. Ve de yangında ilk kurtarılacaklar dolabının içindeki tuttuğum, düşündüğüm hisselerden de biri. %47 oranında halka arz, 48.87 ile öz sermaye karlılığı var ki güzel bir seviye. FK oranı 6.63, FD FAVÖK oranı da 11.94. Şimdi hemen size Tüpraş'tan biraz bilgiler vereceğim. Tabii ki geçmiş videoya dönüp onu daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz ama hemen kıyaslama bakımından %49'da Tüpraş halka arz oranı daha fazla Petkim'den, 83.72 ile öz sermaye karlılığı daha iyi Petkim'den, 5.30 ve 2.77, 5.30 FK, 2.77'de FD FAVÖK oranı Tüpraş'ın Petkim'den daha düşük. Petrokimya sektörü olduğundan dolayı bilanço bazlı ve sektörel bazlı önemli gördüğüm ve ciddi anlamda radarımdaki olan bir hisse Petkim. Tüpraş'ı daha önceki videolarda bahsetmiştim. Tüpraş, Petkim aynı sektörde bir kıyasa girersek de Tüpraş daha ön plana çıkıyor. Yangında ilk kurtarılacaklar dolabında ikisi de var ama Tüpraş daha yakın raflarda diyebilirim. Enerji sektörüne geçmeden önce Petkim'i grafik üzerinde inceleyelim. Onda da teknik seviyeleri söyleyelim. Petkim'de teknik anlamda çok kritik bir seviyede böyle dans ediyor.
O seviyede yaşanabilecek bir kırılma kar satışlarının satış baskısına evrilmesine neden olabilir. 18, o yüzden 3 tane destek, 3 tane direnç söyleyeceğim Petkim için. Kritik nokta çünkü 18.70 seviyesinin olası kırılması durumunda ve bu seviye altında yaşanabilecek seanslık bazda kapanışların devamlılık arz etmesi durumunda 17.65 ve 16 seviyeleri karşımıza çıkmakta. 16 seviyesi teknik anlamda ciddi şekilde alıcıların devreye gireceği bir seviye ama 18.70 kırılmazsa da hem sektörel olarak hem de veriler olarak, temel analiz verileri olarak, şirketin yönetim şekli olarak ciddi anlamda yukarı yönlü potansiyelini zaten barındırıyor. Olası yükselişlerde de 19.95 18.20 bandı ilk etapta karşımıza çıkıyor. Bu band üzerine yaşanabilecek yükselişlerde ise 22.70 seviyesi tılsımlı bir direnç seviyesi olarak bizleri beklemekte diyebilirim. Enerji sektörüne geçiyorum ve enerji sektöründe de iki tane devi birbirleriyle kıyaslıyorum. Enerji sektöründe net karı en yüksek sıralamaya baktığımızda Enerjisa ve ODAŞ, birisi ikinci sırada, birisi üçüncü sırada geliyor. Birinci sırada kim var dersek Aksen. Aksen'i de, Aksa Enerji'yi de daha önceki videolarda gene detaylı olarak incelemiştik. Yönetim kuruluna atanan Naci Ağbal'ın önemli bir transfer olduğunu, ismin olduğunu, Angola'daki, Kazakistan'daki ve Orta Asya'daki yatırımlarından bahsetmiştik. O videoya tekrardan dönüp inceleyebilirsiniz. Birinci sırada net karı en yüksek, enerji sektörü içindeki net karı en yüksek şirketler arasında birinci sırada Aksen var. İkinci sırada Enerjisa var. O zaman hemen Enerjisa'yı inceleyelim derim. Net kar büyüme oranı çok ciddi bir şekilde dikkat çekiyor. 124.68 ile önemli bir oran diyebilirim. 12.14 FK oranı var. FD FAVÖK oranı ise 6.78 olarak karşımıza çıkmakta. Öz sermaye karlılığı ise benim kritik olarak belirlediğim bir seviye olan 30 seviyesinin üzerinde ve 35.85 olarak karşımıza çıkmakta. %20 halka açıklık oranı var Enerjisa'nın. Enerjisa'yı gene teknik olarak incelemeden önce hemen ODAŞ'la bir kıyasa girmek istiyorum. ODAŞ %73 oranında halka açıklık oranı, halka arzı. Çok daha fazla hacimli olabilecek, çok daha fazla kademeleri olabilecek, çok daha fazla normal dağılıma uyabilecek fiyatlamaların olabileceği bir hisse. Enerjisa'yla ODAŞ'ı kıyasladığımızda halka açıklık oranında. Net kar büyüme oranı %2460 gibi müthiş yüksek bir değer ODAŞ'ta. Öz sermaye karlılığını 62.59 görüyoruz. Enerjisa'ya göre daha iyi. Enerjisa'nın 35.85'ti. FK oranı 5.77 ve FD FAVÖK oranı ise 5.14. Bu iki değeri de Enerjisa'ya göre Daha uygun, daha iyi, daha düşük, daha ucuz diyebilirim. Ondan dolayı gene yangında ilk kurtaracaklar dolabında enerji sektöründen aldığım 3 tane hisse vardı. Aksen, Enerjisa ve ODAŞ. Aksen'i diğer videoda değerlendirmiştik. Bu videoda da Enerjisa ve ODAŞ'ı değerlendirdik. Enerjisa net karı en yüksek olan ikinci şirket olarak karşımıza çıksa da ODAŞ daha fazla potansiyeli barındıran yukarı yönlü fiyat bazlı daha fiyatlanmadığını, yukarı yönlü potansiyelini koruduğunu görüyoruz. O zaman hemen Enerjisa'yı teknik olarak inceleyelim. Enerjisa'ya baktığımızda o da teknik anlamda kritik bir seviyede. 4 saatlik bir grafiği inceliyoruz şu anda. Seanslık bazda düşünebilirsiniz. 89 periyotluk ortalamaya gelmiş, tutunmaya çalışıyor. O ortalamanın kırılma ihtimali var mı? Var. Bir adım öncelikli mi? Öncelikli. Olası geri çekilmelerde nereyi takip edeceğiz? 31.90 burnumuzun dibinde. İşte orası kırılırsa 29.40 ve 27.50'ye doğru bir geri çekilme yaşanır. Ama 27.50'lere gelirse, yani Borsa İstanbul'da 4800'ler kırılır, işte 4200'lere doğru bir geri çekilme derinleşir. Bundan bütün sektörler ve hisseler nasibini alırsa 27.50'lere doğru Enerjisa'da bir geri çekilme olursa oralardan piyasa alır. Buradan alınır mı Enerjisa? Alınır. Neden aldın demesin kimse kimseye. 27.50'yi kırması durumunda ise satışlar bir miktar daha derinleşebilir. Dikkat etmekte fayda var diyeyim. Orası kırılmadığı sürece de daha sakin kar satışlarını orta ve uzun vadeli yatırımcılar için zaten sıkıntı yok. Onlar al tut kafasındalar. Günlük trade için tehlikeli günlerdeyiz. Aman diyeyim, dikkat edin. 27.50'ye bir geri çekilme yaşanacağı ihtimali varsayımı altında da alıcılar orada devreye girer. Yukarı yönlü olarak da dirençlerden hemen bahsedeyim. 33.80, 35.90 ve 37.80 seviyeleri ilk etapta karşımıza çıkmakta. ODAŞ'ı da değerlendirelim teknik açıdan diyeceksek ODAŞ bir miktar daha düşme ihtimali var. Neden? Çünkü 4 saatlik bazda incelediğimizde 200 periyotlu hareketli ortalamanın altına geçti ve orada fiyatlamalarına devam etme ihtimalini arttırıyor. Böyle bir durumda baskılanma ihtimali daha yüksek ODAŞ'ta. ODAŞ'ta da 9.20 seviyesini dikkatli bir şekilde takip etmemiz lazım. 9.20 seviyesinde yaşanacak bir kırılma 8.40 seviyesinin piyasada telaffuz edilmesini, zeminini hazırlar. 8.40-9.20 bandındansa ODAŞ alınabilecek bir seviye diyebilirim. Ve benim yangında ilk kurtarılacaklar dolabındaki enerji sektörü hisselerimin arasında da hala yukarı yönlü potansiyelini diğer iki hisseye göre daha fazla koruyan bir hisse diyebilirim ki FK ve FD FAVÖK oranları incelendiğinde hem Aksen'den hem de Enerjisa'dan daha düşük olarak karşımıza çıkmakta. O zaman bugün 5 tane hisse değerlendirdik. Borsa İstanbul'u periyotları ciddi anlamda bölerek, teknik seviyeleri göstererek detaylı bir şekilde inceledik. ABD enflasyon verisine vurgu yaptık. Yurt içi piyasalarda açıklanacak olan sanayi üretim ve işsizlik verisine vurgu yaptık. Ulaştırma sektörü, havacılık ulaştırma sektörü, petrokimya ve enerji sektöründe benim yangında ilk kurtarılacaklar dolabıma aldığım hisseleri değerlendirdik. Ama şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Diğer videoları izlememiş olan takipçilerimiz, yatırımcılar ya da yatırımcı adaylarına sadece bu 5 hisse değil, benim yangında ilk kurtarılacaklar dolabımdaki hisseler. Şu hisseleri de hemen size kısaca söyleyeyim. Diğer videolarda detaylı analizlerini bulabilirsiniz. Sabancı Holding, Turkcell, Migros, Tukaş, Akbank, Gübre Fabrikaları, Aselsan ve Tüpraş. Bugünkü 5 hissenin üstüne bunları ekleyebilirim gönül rahatlığıyla. Hem 4. çeyreklik bilançolarındaki esebilme ihtimali olan pozitif hava dolayısıyla hem sektörleri bakımından hem de kendi sektörlerindeki rakipleriyle olan bilanço rasyoları ve teknik seviyeleri bakımından diyebilirim. Bugünlük benden bu kadar. Beni dinlemiş olduğunuz için, bize zaman ayırmış olduğunuz için çok teşekkür ederim. Sizlerle büyüyoruz, sizlerle varız. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bildirimleri almak istiyorsanız da abone ol butonuna tıklamayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın, keyifli kalın, güzel kalın.